Zengin cesur şanslı mı? Aa, ben en azından zengin olayım. Bu ne oğlum? Atlayamıyorum buraya. Of. Dedim. Atlayamıyorum. Buraya neden izleyici neden giremem. Bana giremezsin. Şanslı kaldı bana da. Şanslı kaldı. Like atıp abone olun.
Ömer Sabri lahmacun geldi oğlum.
Like atıp abone olun. Atlıyorum. Kapılar da var. Kapılar. Açalım. Ana pencereler. Ağlamaz örümcek arkadaşlar. Ay asmam. Lan örümcek buraya nasıl gelmiş? Gitmeyeceğim arkadaşlar. Örümcek var mı? Yük. Hayır.